Merhaba arkadaşlar. Jurassic Park'ıma hoş geldiniz. Bu bölümde bir oyun seti inceleyeceğiz. Setin adı Mosasaur Kaosu Oyun Seti. Daha önce Giganotosaurus'un Kaosu oyun setini açmıştım. Bakın şurada zaten. Bir arkadaşım bana hediye etmişti. Hatta ismi de Musa. Musa Özçiçek. Kendisine sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Aynı şekilde bunu da bana yine Musa hediye etti. Avusturya'dan getirmişti şuradakine. Bunu da bana Avusturya'dan getirdi. Bakın oyunun Türkçe olarak adı şurada yazıyor. Mosasaur Kaosu Oyun Seti. Bakın Mosasaur var. Atrociraptor var. Bir de şöyle bir oyun parkuru var. İki tane dinozor çıkıyor içerisinden. Bakın Türkçe olarak da yazmışlar. Daha Türkiye'de görmedim ben bu seti. Bakın şuradaki set. İşte daha önce bunu kurduk. Şimdi bunu açacağız. Bakın burada da Pyroraptor var. Evet, şimdi kutumuzu açalım. İnat etti, gelmiyor. Önce parçaları çıkartalım. İçerisinden çıkan. O bakın bir helikopter pisti var. Jurassic World'üm genişliyor. Bakın ufak bir bahçe inşa ettim. Masraftan kaçınmadık. Hammond'ın dediği gibi. Vay vay vay, neler neler çıkıyor içinden. Bakın bakın bakın. Oo. Şu ölçekte bir mozazorum yoktu ama artık var. Bir de Matchbox'ın setini almıştım. Arkadaşlar bunun gibi yurt dışından gelen setleri merak ediyorsanız, özellikle de dinozor severler, kanalımı takibe alın. Kanalım hem araba üzerine hem de dinozor üzerine ilerliyor. Evet. Bakın kutumuz içi bu şekilde. İçi boş kaldı. Evet. Önce Mosasaur'u bir inceleyelim. Flash'ı da açtım. Daha net görün diye detaylarını.
Yumuşak plastik arkadaşlar. Silikon gibi bir şey. Bakın ağzı açılıp kapanıyor. Filmde Indominus Rex'i okyanusun dibine çekmişti. O filmi izleyenler hatırlar. T-Rex ile Indominus Rex kapışıyordu. Tam bir battle sahnesiydi. Bu aslında bir dinozor değil sanırım ama o dönemde yaşamış büyük bir su canavarı diyelim yani buna. Dinozor diye geçiyor ama aslında dinozor değilmiş bildiğim kadarıyla. O dönemin en büyük su canlısı. Bakın bir Atrociraptor. Yine minis figür. Aynısı şurada mı var? Yok. Bakın burada da bir sürü figürler var. 19 tane çıkıyordu. 19, 19 daha kaç yapar? 38. 38 şundan 39, 40. Orada 40 tane figür var arkadaşlar. Bakın bu Atrociraptor. Bu da bir raptor ama hangi raptor bilmiyorum. Bundan yok. Bu o zaman ilk defa elimde oluyor. Ama Atrociraptor'un yavru hali yani. Minnak. Kılavuzu. Bakın şöyle. Yine şöyle bir fırlatıcısı var. Şimdi parçaları çıkartalım. Bunun yarısı zaten kurulu çıktı bakın. Şu su detayını falan yapmışlar dalgalı ve harika görünüyor. Bir an jöle geldi aklıma. Jöle kıvamında. <laughs> Yani şu mekanizması çok iyi. Bakın altı da böyle bu şekilde. Tamamen plastik. Evet, şimdi bunu nasıl kuruyoruz? Şimdi biraz bu setle oynayalım değil mi? Fotoğrafları video sonuna ekleyeceğim. Video bittikten sonra bir slide izleyeceksiniz. Bakın bu şöyle olacak. Nasıl yapıldığını da bir göstereyim. Bakın bu şu deliğe bunu oturtuyorsunuz. Şöyle. Bu da bunun fırlatıcısı. Bakın şimdi yıkacağım ortalığı. Park dağılacak. Şöyle. Daha sert fırlatmalıyım.
Hadi koçum be. Diğer setle birlikte birleştireceğim bunu da. Biraz yıkacağız burayı ama. Şöyle. Bakın işte şimdi taşlar yerine oturdu. Bakın set bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Jurassic Park'ımız da böyle bu şekilde. Dinozorları da şöyle yayalım. Şurada iki tane set var. Bakın kapının biri de burada. Bunu da aslında böyle buraya taktık mı burada tam bir set oluyor. Buraları da devirdik. Evet arkadaşlar, arkayı da ufakça bir düzenledim. Burada toplam 4 set var. 1, 2, 3 ve 4. Bununla şu şekilde de oynayabiliyorsunuz. Şu vince bunu takabiliyoruz. Şöyle. Buralar hareket etmiyor. Bakın şöyle. Bu şekilde de balığımızı alabiliyoruz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum.